Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Gene bir Akfen İnşaat Turizm şirketiyle alakalı video çekiyoruz. Şimdi bu videomuzda halka arz edilecek toplam 95 milyon 487 bin 612 TL nominal değerli payların dağıtımı ile alakalı kaç lot düşebilir? Ona bakıyor olacağız. Bu videonun dışında bir de topluluk kısmından Akfen halka arzına katılacak mısınız diye bir anket yaptım. Oradan da katılım tahminlerinizi merak ediyorum. Gerçekten katılacak mısınız, katılmayacak mısınız? Genel anlamda Gülermak'ta da gördük. Şöyle göstereyim. Gülermak'ta da dedik ki halka arza katılacak mısınız? %59 evet, hayır %28, kararsızım diyen %13. Toplamda 3200 oy gelmiş. Yani 59'un daha da fazlasında bir katılım gerçekleşti gerçekten de. Ve şurada da 1600 oy var. Gülermak halka arzı ile alakalı başvuru bulacak olanlar var mı? Yani 2501. Burada da 2500 lot altı yapacağım diyenler %83 mesela 1600 oyda. Katılacağım diyenlerin oranı %59 değil bana sorarsanız. %80, %75, %80'in üzerinde bir katılım gerçekleştirmiş. Aynı şekilde Akfen halka arzı ile alakalı da Akfen Turizm, Akfen İnşaat Turizm ile alakalı da bir anketimiz olacak. Anketimiz burada arkadaşlar. Akfen İnşaat Turizm halka arzına katılacak mısınız? Evet diyenler burada, hayır diyenler de burada. Topluluk kısmından katılırsanız seviniriz. Ayrıca Instagram üzerinden de bir anket düzenledim. O ankete de bu videonun altındaki yorum kısmından gidip bakabilirsiniz. Yani Instagram adresimden gidip ankete katılabilirsiniz. Hikaye olarak paylaştım. Şimdi arkadaşlar Akfen İnşaat Turizm ne kadar bir dağıtım gerçekleştirilecek? %40 yurt içi bireysel yatırımcılar 38 milyon 195 bin 45 lot var. Bunun dağıtımda en sonki halka arzlarda 400 bin ve 600 bin talep gelmişti. Bu halka arza sanıyorum ki biraz daha az gelecek diye tahmin ediyorum. Çünkü sosyal medyada X'te ya da işte Instagram vesaire Telegram gibi yerlerde halka arzla alakalı çok olumsuz yorumlar var. Çok olumlu bir şey göremedim açıkçası. İşte bir kimisi son bilançolarına bakmış, işte zararda diyenler var. Kimisi ben artık katılmıyorum halka arzlara diyenler var. Çok da olumlu bir yorum göremedim. İnşallah tabii ki halka arza katılanlar için olumlu olur. Yani para kazanırsınız. Ben şahsen bu halka arza da katılmayacağım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar Instagram'dan da sormuşlar artık niye halka arzlara katılmıyorsun diye. Hocam diye. Ya dedim Birazcık şey davranıyoruz tabii ki. Niye katılmıyoruz? İşte bazı şeyleri görüyoruz. Armada'ya niye katılmadık biliyorsunuz ya da Ege Yapı'ya niye katılmadım biliyorsunuz. Seçici davranmaya çalışıyorum. Yani boşa hem paramız bekletiliyor hem de durduk yere yani 10 güne yakın para içeride bekliyor. Halka arz olduktan sonra tavan gitmiyor. Çok kar edemiyorsunuz. Bu sefer de bir anlamı kalmıyor. O süre zarfında para işteyse ya işte fonda ya başka bir şeyde değerlendirse daha karlı olacak gibi duruyor. Neyse, gelecek olursak videomuza. Yurt içi bireysel yatırımcılar %40, 38 milyon lot var. Ya çok fazla böyle detaylı dağıtım yapmışlar. Bu kadara ne kadar ne gerek vardı bilemiyorum. Yüksek talepte bulunacak olanları ayırmışlar. 815 bin lot gibi devasa büyük bir tutara ayırmışlar. Bu halka arza ben 350 binin altında bir katılım olacağını ve isteyen istediği kadar lot alacağını düşünüyorum açıkçası. O yönde bir tahminim var. Bazıları da şey demiş, alın size 38 lira 70 kuruş ucuz olan halka arz, hadi katılın. <laughs> Bazıları da yorumlarda gördüğüm kadarıyla bu şekilde bilgi verenler de olmuş. Akfen İnşaat'la alakalı yorumları paylaşıyor olacağız. Bizler de daha sonrasında bu şirketle alakalı hem yorumumuzu hem de ne kadar puan verdik, katılacağız mı katılmayacağız mı onlardan da bahsediyor olacağız arkadaşlar. Bu yıl geçen seneye kıyasla daha bir çok halka arza katılacağımıza benziyor. Bakalım öyle olacak mı? Onu da göreceğiz. Artık SPK Başkanı gayrimenkullere birazcık ağırlık vermiş herhalde. Onlara da daha önce değinmişti. Bakalım nasıl bir sene geçireceğiz. İnşallah güzel bir şekilde bu seneyi de karlı bir şekilde atlatırız. Benim tahminim 350 binin civarında bir katılım olacağı. Hatta bu buralara bile belki gelir belki gelmez ama en az bir 10 bin liralık girecek olanlar varsa talep etme gibi bir imkanınız olabilir. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yarın sabah saat 9.40 civarında, 9.35-40 civarında canlı yayından sizlere gene halka arzlarla alakalı, hisselerle alakalı detayları veriyor olacağız. Eşleşme bilgilerini. Instagram adresim halka arz alt tire. Buradan da Akfen başladığında bakın buraya da ekledim. Bütün bilgileri burada da bulabilirsiniz. Akfen'le alakalı talep numaralarını gene mesajlar olarak gönderirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.